Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Nova Legacy diye bir oyun oynayacağız. Oyunun hikayesine biraz baktım. Oyunun hikayesi şu şekilde. Oyunun hikayesi, bir gemi var. Bu gemiyi düşmanlar var sanırım. Düşmanlar alıyor. Orayı kurtarmamız lazım. Bir de komutan var, bize talimat veriyor. Koloninin gemisi eskiden bir yüzbaşı olan Kal Darwin haber alınmayan bir askeri kargo fırkateyni olan koloninin gemisi için araştırma yönünde yakın öncü kuvvetleriyle birlikte Nova'ya yaklaştı tarzında bir şey vardı. O tam okuyamadım sorunu. Evet, kalktık şu an. Gözlerimiz açıldı. Etrafımıza bakmak için kaydırdık. Hareket etmek için. Evet. Canımız var yukarıda. Gemi var. Gemiye mi bineceğiz? Yok. Daha önce hiç oynamadım. Buradan mı? Kapı mı bu? Korktum lan. Manyak. Yatmış buraya ya. Ölmüş bir Nova piyadesi içinde kötü bir his var. Benim lazım. Buradan da bir şeyler çıkmasın. Lan. Tamam, bunu da öldürdüler. Utanmazlar. Tamam. Şurada kapı var fakat parlayan bir şey var. Dikkatimi çekti. Aha. Güzel. Ben takıldım ya. Akıncı. Şuraya biri takılmasın. Tamam, vur artık. Ha, gelen o. Ya, çok zor arkadaşlar kontrol. Acayip ciddiyim, çok zor. Ya ben oyunu yeni oynadığım için alışamadım ya da gerçekten zor. 79, 78 metre falan diyor. Lan lan.
Abi. <laughs> Ya. Ha, bir kere kart veriyorlarmış. Tamam, şimdi. Orada delik gördüm de hemen çıktım. Aha, aha, tamam. Aha, ödüm koptu lan yine. Evet. Elledim. Şimdi. Of. Çok fena güzel. Şu an acayip güzel. Şurada cephane var. Şurada sıkalım. Alalım cephaneyi. <laughs> Sırf cephane almak için mermi harcadım ya. Doluyken alamıyorsunuz çünkü. Aha. Salak, arkana bak arkana. Geri zekalı. Mallar ya. Aha. Bak bak bana döndü bana. Bak bu zeki çıktı biraz da. Yani benim karşımda çok şansları yok ama. Lan ne oluyor? Aha. Aha. Çarpmadı, tamam. Bunları herhalde tekte öldürüyorlar, emin değilim. Hiç çarpmadık şu ana kadar. Aldık hasarı. Bayağı bir hasar verdiler. Hedefe doğru gittik. Yüzbaşı üst kata çık, asansörü devreye sokmak için. Abi okuyamadım ya. Hedefe bakalım. Aha. Görevi tamamladık. Güzel. %30 isabet alamadık mı? Kasa verdi. 100 altın. 2 pompalı tüfek. Onda Trilium. Triltium. Nasıl isimler bunlar Allah'ını seviyorsanız. Elmas, yakut falan koyun. Triltium nedir? Neyse. İsabet oranı yükseltmek için otomatik silahları kısa aralıklarla ateşle. Abi okuyamıyorum ya. Küçücük yazılar. İlk zaferini tebrik ederim yüzbaşı. Xyonların saldırısını beklemedik. X, N, O, X, O, N, X, 1, X, bilmiyorum. X, X, O ne diyelim biz ona? X, N, O. Takıldım. X, 10.
X-Zone. Tamam, X-Zone salla. X-Zone'ların ya düşmanların saldırısını beklenmedikti. Bakalım bir sonraki mücadelemize hazır mıyız? Devam et. Tamam, geç buraları baba. Geç geç. Pek seç seçtim. İnme. Tamam, çok güzel. Of maşallah. Tamam. Geri dön. Oyuna mı sokacağım? Tamam. İsmini değiştirmeyi istiyorum abi. Cult Darwin nedir? Ya burası havalı ismi Darwin falan ama Cult Darwin. Yine düşmanla karşılaştık. Tehdit hakkında fazla bilgi edinmek için keşfe devam etmeniz gerekiyor. Gemi büyük sanırım, öyle şey bir gemi değil. Evet, burayı açmıştık. He, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çünkü orayı açtığımızı hatırladım. İkinci silah. Heh. Yüzbaşı Darwin Nova komutasını General Cole'ye konuşuyor. Geminin yok edilmesine emrediyorum. Kontrol noktasından kontrolleri alıp Kaptan Köşkü'nün gemisine biraz zor olabilir ama kontrol noktasının konumunu hala göremiyorum. Uf, yok ettim. Kapı kapalı. Bak. Ha. Bir an böyle düşman sandım ya, ne oldu? Aha, drone. Ana. Oyun herhalde güncel çünkü drone yazdığına göre drone biliyorsunuz. 2016-2017 yani. Hani çok da eski bir şey değil. Evet, silahı çekeyim. Yüzbaşı benim için artık çok geç, bu cephane alın ve kendinizi kurtarın. Çok duygusal bir an falan. Ana öldü. Gözümün önünde öldü lan adam. Bir dakika saygı duruş. Tamam, devam edebiliriz.
Uf, yuvarlandı manyağa bak. Abi kontrol acayip zor. Ne oluyor? Aha, hedefe ulaştık. Geri mi döneceğiz şimdi tekrar? Hedefi açıp geri dön. Kapı açık. Anan. Lan bismillahirrahmanirrahim. Dibimde çıktılar ya. Güzel. Yazık lan adama. Öldü lan, gözümün önünde öldü ya. Böyle alın dedi. Sonra öldü. Aha. Oo. Kuşanalım diyorsun. Tedirgin oldum yemin ediyorum böyle. Ha bak hedef noktasına sağlı sollu şeyler yapıyorlar utanmazlar. Gelin lan buraya. Bismillahirrahmanirrahim. Baba ödüm koptu. Hadi lan pis. Baba şimdi yine geri dönersek. İmla kodları indirdi. İyi çıkardın kal. Hadi kaçalım. Niye kaçıyoruz baba? Trilyum. Trilityum. Nükleer bombası.
Verdiğin hasarı en üst seviyeye çıkarmak için kafaya nişan al. Ben hep bacağı alıyorum. Yazık diyorum. Onlar da insan diyorum. İnsan mı da bilmiyorum bu arada. İnsan dediğime bakmayın. Yani şu kadın bile robot gibi gözüküyor ya. Merhaba yüzbaşı. Bu taşınabilir zırhlı giysi bilmem neye geç. Özel harekat. Demek ki özelmiş. Özel hareket diyorsa özeldir. Koloninin gururu gemisi. Gururu. Abi çok saçma değil mi ya? Bak. Koloninin gururlu gemisi olur. Gururu. Bildiğin gururu yazıyor. Koloninin gururu. Neyse. Neyse. Türkçemi yargılamayın lütfen izleyenler. Lütfen. Zırhlı. Ha. Niye kuşanıyoruz abi? Ne gerek var yani? Özel hareket anlıyorum yani. Ben şimdi... Abi niye takılıyorum ben şuralara lan? Niye lan? Çıldırtmayın lan adamı. Silah sesleri duydum, hemen geldim. Bir şey desenize lan, o kadar kurtardık. Sen bir teşekkür eder be. Allah. Ah. Yine sesler, yine sesler. Bir odadan çıkamıyorsan yakında düşman kalmış olabilir. Bazı durumlarda sadece onları alt edip ilerleyebilirsin. Bravo yüzbaşı. Kuvvetlerini ezdin. Geçtim. Bu kullanışlı kaynakları elde ettin. Hadi artık ben. Bu donanım. Tamam. Tamam. Tamam.
Çocuk oyuncağı gibi koloninin, neyse geçiyorum. Orayı geçiyorum. Köşk arıyoruz sanırım. Öyle yazıyor. Oğlum ne oluyor lan? Abi, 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 abi. Bombayı atmışız ya yanlışlıkla. Ne oluyor lan? Bir şeyler patlıyor matlıyor. Ha bak şimdi. Bakın bakın bakın. Bak şimdi. Heh. Çık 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 oradan çık. Bum. Şimdi içeri gireceğiz. Kimse yok. Aha var. Bir şey unuttum mu diye bakayım bir falan. O neydi kız? Ana manyak. Kardeş, kardeş, kardeş. Yüreğim ağzıma geldi yemin ediyorum. Aha da manyak. Abi tarıyor bu manyak.
Bunlar da bir türlü bitmedi var ya. Aa, bomba bıraktı. Bomba. Bomba bomba. Kapının arkasında yoğun bir düşman kuvveti. Tespit ettim. Sakin ol. Sen hayırdır ya. Gelmiş bana dikkatli ol falan diyorsun. Sen kimsin ya? Sen ver babaya silahı. Hadi silahı bile verme. Bıçak ver bana, ben bunları bıçakla halledeyim. Böyle suikastçı modunda. Aa bak saklanıyor, bak bak manyağa bak. Bu çok zeki var ya. Bizimkiler teşekkür bile etmiyor. Bunlar takla makla atıyor, bir sürü şey yapıyor. Kardeş ne yapıyorsun? Kardeş ne kafama geldi kardeş. Aha manyak geldi oradan. Aha bismillah. Görevimizi tamamladık. Yine Tritium çıktı. Evet, ismimizi değiştirebiliyoruz.
Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. Daha çok bu oyunun videosunu istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kanalıma gelecek yeni videolardan haberdar olmak için de videoyu <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu video ile ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.